Bilge Lina, Yiğit, bakın. Ne aldım size? Bak bu senin. Bak bu da senin.
Açalım mı?
Oo.
Açalım mı? Açalım mı?
<laughs> Bak. Güzel mi? Dur hemen açıyor musun? Bir bak bakalım nasıl. Ver. Bunlar.
Wow, çok güzel.
<laughs> Bununla babanı döveceğim. <laughs> Bak. Çok güzel.
Yiğit'i dövelim bununla. Oyna bakayım.
Oyna.
Şunla bak.
Hayır oğlum, arkasına bastıracaksın. Arkasına bastır. <gasps> Beni dövdü. Yiğit beni dövüyor. Yiğit. Bilge Lina da açmak derdin. Allah'ım. Bir yap bakalım Bilge Lina, seninki nasıl? Bir yap. Aa, kızımınki çok tatlı.
Hadi açalım artık.
Gözleri de mi oynuyor onun bakalım? <gasps> Çok güzel. İçinden ne çıkacak acaba? Yiğit açmak Oğlum sen açamazsın ama.
Aç bakalım.
Dur. Bekle.
Getir açayım ben.
Dur baba yardım etsin. Ya Yiğit çok sevindi.
Karpuzlu lollipop.
Aa çok güzel. En sevdiğinden.
Lan versene onu bana. Niye diyor?
Alsın ne oraya kız.
Dur. Bak bak bak.
Yiğit. Bak. Açalım mı?
Ay, ben açacağım. Öyle açılmıyor o. Bak şöyle şuradan
Nereden?
Aç bakalım.
açılıyor.
Sen bilmiyorsun babası.
Şuradan mı?
Evet.
Bak. Hı.
İçi boş çıktı.
Aa, <laughs> oo, süper.
Aa. <laughs>
<laughs> Yiğit çok sevindi. Hadi Yiğit bir vur bakalım bir. Vurmak iyi bir şey değil de yani oyuncak zaten.
Hah, şöyle.
Bir dene bakalım bir. Ay çok güzel. <laughs> Bakayım. Ya nasıl sinirli bu maymun.
Açar mısın?
Ya beni dövecek şimdi.
Baba.
Arkadaşlar bu maymun şimdi beni dövüyor.
Benimkine bakın. Benimkine bakın.
Kızımınki çok güzel. Ya gözleri de oynuyor onun.
Wow.
Bak aa dövdü.
Aferin sana. Aa, beni niye dövüyorsun?
<laughs>
Aferin sana aşk güçlü.
Al bakalım.
<gasps>
Getir kız oğlum.
Al oğlum. Bak Yiğit. Aha, <laughs> Yiğit korktu. Al. Al anneciğim.
Sen de vur. Sen de vur oğlum.
<laughs>